Wall Street'in Nisan ayındaki düşüşten bu yana sergilediği rallinin aşırıya kaçtığına dair işaretler artarken piyasalarda bir düzeltme beklentisi güçleniyor. Yapay zeka temasının piyasaları desteklemeye devam etmesine rağmen değerlemelerin aşırı iyimserlik seviyelerine ulaşması, yatırımcılar arasında bir balon oluştuğu yönündeki endişeleri artırdı. Amerikan on yıllık tahvil getirilerinin yükselmesi ve doların son on haftanın en yüksek seviyesine çıkmasıyla birlikte hisse senedi piyasalarında satış baskısı gözlendi. Stratejistler, sağlam temeller ve olumlu makroekonomik ortam nedeniyle yapay zeka temasında kalmanın mantıklı olduğunu belirtse de, piyasanın olumsuz sürprizlere karşı daha hassas hale geldiği konusunda uyarıyor. Amerikan endeksleri günü düşüşle tamamladı. Dow Jones yüzde sıfır nokta elli iki düşerek kırk altı bin üç yüz elli sekiz nokta kırk iki, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yirmi sekiz düşüşle altı bin yedi yüz otuz beş nokta on bir, Nasdaq yüzde sıfır nokta sıfır sekiz değer kaybıyla yirmi üç bin yirmi dört nokta altmış üç puandan kapandı. S and P beş yüz endeksinde sağlık ve altyapı en iyi, finans ve takdirsel tüketim en zayıf performansı gösterdi. Avrupa endekslerine karışık bir seyir hakimdi. DAX endeksi yüzde sıfır nokta sıfır altılık sınırlı bir artışla yirmi dört bin altı yüz on bir nokta yirmi beş puana çıktı. Bununla birlikte F T S E yüz dokuz bin beş yüz dokuz nokta dört, Kakaran kırk sekiz bin kırk bir nokta otuz altı, İBEX on beş bin beş yüz seksen dört nokta seksen puana geriledi. Yatırımcılar, şirketlerin geri alım yapamadığı karartma döneminin önümüzdeki iki hafta içinde zirveye ulaşacak olması ve yaklaşan bilanço sezonu nedeniyle temkinli hareket ediyor. Bu durum piyasalarda kısa vadeli bir zayıflık potansiyeli yaratabilir. Amerikan tahvil getirilerindeki yükselişin etkisiyle dolar endeksi yüzde sıfır nokta elli üç artarak doksan dokuz on altı seviyesine yükseldi ve son on haftanın zirvesini gördü. Doların küresel olarak güçlenmesiyle euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta elli iki düşüşle bir on altı sıfır dört, sterlin dolar paritesi ise yüzde sıfır nokta altmış dokuz düşüşle yüz otuz iki doksan dokuz seviyesinden kapandı. Küresel tahvil piyasalarında Amerika'da faiz oranlarının daha uzun süre yüksek kalacağına dair beklentiler ve Fed yetkililerinin açıklamalarıyla birlikte satış baskısı gözlendi. Fed Guvernörü Michael Barr'ın faiz indirimleri konusunda temkinli bir yaklaşım sergilenmesi gerektiği yönündeki açıklaması getirilerdeki yükselişi destekledi. Amerikan on yıllık tahvil getirileri yükselirken Avrupa'da da Almanya ve İngiltere on yıllık tahvil getirilerinde artış kaydedildi. Türkiye beş yıllık C D S primi günü iki yüz elli sekiz seviyesinde noktalarken önceki güne göre bir puan yükselerek paralel kaldı. Türkiye beş yıllık Eurobond getirileri ise yüzde beş nokta altmış altı seviyesinden kapandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.